Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklar için Ramazan takvimi, Ramazan çetelesi yapacağız. Hemen geçelim. Elimizde bu şekilde bakın karton kağıtlarımız var. Bu benim taban kağıdım olacak. Taban kağıdımın ölçüsü 48'e 68. Siz isterseniz bulamazsanız böyle bir şey, iki tane A3 kağıdını ortadan birleştirebilirsiniz. Veya evinizde bulunan herhangi bir karton kutuyu açarsınız kanatlarını. Güzel bir şekilde çocuklarınızla aktivite olur hem boyarsınız, kuruduktan sonra onu da kullanabilirsiniz. Elimizde bu şekilde karton kağıtlarımız var. Şimdi küçük zarf hazırlayacağız sizlerle. Evet, zarflarımız için arkadaşlar 6'ya 8 boyutunda 30 tane kağıt keseceğiz. 6'ya 8 boyutunda. Kestiğimiz kağıtlarımızı hemen bir tanesini elimize aldık. Yaklaşık bir yarım santim içe kıvırdık. Diğer tarafını da aynı şekilde yarım santim içe kıvırdık. Bunu ters çevirdik. Tekrar bir yaklaşık 6 milim, yarım santimden birazcık daha fazla diğer tarafı kıvırdık. Yani şu şekilde bir kağıt elde edeceğiz. Bakın. Evet. 30 tane kağıdımızı bu şekilde kıvırıyoruz. Küçük zarflarımızın taban kısmını oluşturduk bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sıra geldi kapaklarını yapmaya. Kapaklarını da 5'e 5 kare yapacağız. Ben ölçülerimi aldım. Şimdi renkli kalemlerimle kalın çizgilerle bunu belirleyeceğim. Veya isterseniz daha sonra siz boyayabilirsiniz. 5'e 5 çizdiğimiz, kalın kalemlerle çizdiğimiz karelerimizin ortasından aynen yine elimizdeki kalın kalemlerle çiziyoruz. Bir uçtan bir uca. Bu şekilde üçgenlerimizi oluşturduk. Bütün kenarlarını boyadık. Bu şekilde 30 tane üçgen kesiyoruz arkadaşlar. Keserken bu boyadıklarımızın tam ortalayarak kesiyoruz ki üçgenlerimizin bütün kenarları boyalı olsun.
Zarflarımızın kapakları bitti. Şimdi sıra geldi vazomuza. Vazomuzu biz daha önceden kızlarımla yaptık, süsledik bu şekilde. Çiçeklerimizi de aynı şekilde yapıp süslemiştik. Ben şimdi sadece size yapılışını göstereceğim. Ben bunları kullanacağım. Saksımızı hazırlarken ben size beyaz kağıtla göstereceğim. Daha rahat görebilirsiniz diye. Boyutlarımız 22'ye 18. 22'ye 18. Bu üst, bu da alt olacak. Alttan arkadaşlar 22'yi ayarlıyoruz. Alttan 4 santim buradan, 4 santim de buradan içeriye girip işaretliyoruz. Şöyle 4 santim, 4 santim. Daha sonra bu 4 santim alıp en uca birleştiriyoruz. Şu şekilde. Buradan da aynı şekilde. Evet. Şimdi bunu keseceğiz. Vazomuzun gövdesini kestik. Sıra geldi iç kısmına. Bu defa yine aynı kağıdı kullanacağım. Kalan kağıdımı. 15 santim şu ucu. Taban kısmı arası 15 santim. Şu ortası. Bu taban kısmı da normalde şöyle 15 santim aslında arkadaşlar. Şöyle düşündüğümüz zaman 3 santim buradan giriyoruz. 3 santim buradan işaretliyoruz. Ve bunu birleştiriyoruz buradan yine. 3'er santim. Bu zaten böyle kesilmiş durumda. Burası da 9 santim tabanı. Evet. Bunu da kesiyoruz arkadaşlar. Vazomuzun alt taban ve üstünü kestik bu şekilde. Şimdi büyük olan parçayı alıyorum elime ve birer santim kenarlarından, burası hariç, üst kısmı hariç, yanlarından ve alt kısmından birer santim içeri kıvırıyorum. Vazomuzun üst kısmı, bu da alt kısmı olacak. Üst kısmını birer santim kıvırdık ya. Şu alttakinin kıvırdığımız yeri sadece kıvırdığımız yere kadar kesiyoruz. Azıcık, yaklaşık bir santim ki bu şekilde elimizde tam bir form oluşsun. Daha sonra bunu kağıdın tarafına güzelce yapıştırıcımızı sürüyoruz.
Ve yapıştırıyoruz. Bakın bu şekilde yapıştırdığımız zaman üstte yaklaşık 1,5 santim boşluk olacak. Burada böyle şöyle. Daha sonra bu tarafı aynen böyle yapıştırıyoruz. Bakın şöyle. Daha sonra şimdi burayı yapıştırıyoruz. Bu tarafı. Bakın bu şekilde zaten form hemen oluşuyor kendiliğinden. Evet. Şu üst kısım bakın 1,5 santim yaklaşık boşluk kaldı. Bu şekilde. Daha sonra şu taban kısmına geliyoruz arkadaşlar şimdi. Taban kısmı bakın taban kısım için şuralarından birer küçük sınıra kadar kesiyorum. O belirlediğimiz, kıvırdığımız sınıra kadar kesiyorum. Yani şöyle olacak. Şimdi bu taban kısma da hemen kalan kağıt parçamızdan alıyoruz. Buraya yapıştıracağız. Daha sonra keseceğiz. Önce bu tam bir yapışsın. Evet. Şimdi buralara yapıştırıcı sürüyorum. İç kısımlara da sürüyorum ki hepsi birbiriyle yapışsın. Evet. Bakın bu kağıdımı alıyorum. Buraya bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle. Evet. Çok güzel yapıştı. Burası bakın yine 1 santim yaklaşık burada yer var. Bunu da bu tarafa kıvırıyorum. Şöyle yapıştırıyorum. Evet. Şu kalan kısımları kesiyorum.
Ve vazomuz bu şekilde hazır. Süsleyebilirsiniz. Bizim yaptığımız gibi aynen. Biz simli kalem kullandık. Kurumasını bekledik. Kuruduktan sonra böyle oldu. Çok şık durdu. Şimdi sıra geldi çiçeklerimizi yapmaya. Çiçek çiziminde de arkadaşlar yine beyaz kağıt üzerinde göstereceğim sizlere. Şu şekilde bir yuvarlak çiziyoruz ve etrafına bu şekilde. Çizimimizi arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra burada böyle göründüğüne bakmayın. Bu şekilde kesip de boyadığınız zaman gayet şık duruyor. Çiçeklerimiz ve vazomuz hazır arkadaşlar. Hemen yapıştırma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Benim bir sıraya 8 tane sığdırdım ben. Tam ortasına gelecek şekilde şöyle ortadan 8 tane, bir sıraya 8 tane olacak şekilde yaptım. Hemen bunu alıyorum. Şu alt kanattan ve buradan alt kısımdan yapıştırıyorum. Bastırmam lazım şöyle ki tutsun. Evet. Sonra diğeri yine şu kısımdan buraya ve buraya. Bakın şu iç kısma yapıştırıcı geldi. Ben oranın yapışmasını istemiyorum. Onu hemen alıyorum. Evet. Bu şekilde hepsini yapıştırıyoruz. Şimdi geldi sıra üçgenlerimizi yapıştırmaya. Yani zarflarımızın kapaklarını yapıştırmaya sıra geldi. Kapaklarını yapıştırmadan önce üçgenlerimizin şu kenarlarından arkadaşlar yaklaşık ikişer üçer milimetre kesiyoruz ve niçin? Çünkü buralar sivri değil, daha oval dursun istiyorum. Daha şık duruyor. Hemen bu şekilde yapıştırıyoruz. Zarflarımızı bitirdik. Hem kapaklarını yaptık hem altlarını yaptık. Şimdi sıra geldi. Alt kısmı bitirdik. Üst kısma geldi. Üst kısımda şu şekilde vazomuzu yapıştıracağız kenara.
Şuraya vazomuzu yapıştırıyoruz. Çiçeklerimizi yapıştırıyoruz. Sıra geldi yazı kısmına. Yazı kısmına geçmeden önce birkaç bir şey açıklamak istiyorum. Zaten 3 aylarla alakalı videomu izlediğiniz zaman bu video daha anlaşılır olacaktır sizin için. Çünkü Recep ayı ve Şaban ayını hazırladığımız zaman şu şekilde diyoruz. Bakın, Recep ayı rahmet ayıdır ve tohum ekme ayıdır. Şaban ayı bereket ayıdır, sulama ayıdır. Ramazan ayı da hasat zamanıdır. Artık çiçeklerin açtığı, elimize çiçekleri derlediğimiz zamandır inşallah. İnşallah bizim için de öyle olur. Evet, şimdi hemen yazıya geçeceğiz, yazı kısmına. Buraya büyük harflerle Ramazan yazacağız. Alt kısmına hasat ayıdır yazacağız. Ortadaki kısma ben iftar duasını yazmak istiyorum. Ve en alt kısma da mağfiret ayı olduğunu yazacağız. Evet, önce kurşun kalemle yazdım. Yanlış yazma ihtimalime karşı. Şimdi bunları yazdıklarımı kalın kalemle yazacağım. Yazı kısmımızı da bitirdik. Ramazan hasat ayıdır. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim, senin rızkınla orucumu açıyorum diye iftar duamız var ve mağfiret ayı olduğunu belirttik. Zarflarımızın üzerlerine numaralarını yazacağız ve her zarfımızın kapağının üzerine bir şifremiz olacak açılması için. Nedir bu şifremiz? 100 salavat olur, 100 tekbir olur, 100 tevhid olur. Herhangi bir tanesini yazacaksınız ve bunu okumadan zarfımız açılmayacak. Anahtarımız bu. 100 salavatsa 100 salavat okuyup açılacak. Arkadaşlar, anahtar mahiyetindeki tesbihlerimizi yazdık. Her birine onları kıvırdık. İç taraflarına da ödüllerini yazdık. Her bir güne bir ödülümüz var. Nedir bu ödüller? Mesela ben oyun, menü onlar belirliyor o gün mesela. Pasta, 1 euro, film, kek, popcorn, hani bu tür şeyler. Benim çocuklarımın hoşuna gideceğini düşündüğüm şeyler bunlar. İnşallah verimli olur. Siz de çocuğunuzun çocuklarınız neyi çok seviyorsa onları belirleyip yazabilirsiniz. Şimdi içlerine her birine birer tane Allah'ın ismi, birer tane Sünnet ve bir tane tesbih mahiyetinde, tesbih veya görev mahiyetinde bir tanesini kıvırıp içine koyacağız. Mesela bakın burada Subhanallah 300 defa. Düzenli olmak sünnetimiz. Kur'an oku yine görevimiz, 2 tane koyacağım ben. Çünkü bayağı bir görevlerim var. Sonra Malikül Mülk 212 defa. Mal ve kazanca zarar gelmemesi, maddi ve manevi derecelerin artması için en azından ağız alışkanlığı olsun diye bu şekilde arkadaşlar kıvıracağız her birini ve de her birine koyacağız. Koyduktan sonra kapatıp küçücük bir yapıştırıcı yapıp böyle hepsini yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, Ramazan takvimimiz bitti. İnşallah yaparsınız. Yaparken keyif alırsınız. Uygularken de keyif alırsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.